Merhaba arkadaşlar, bugün ne oynuyoruz? Yerden yüksek değil mi?
Evet. Yerden yüksek.
Yüksek.
Yerden yüksek.
Ben ebeyim yine her zamanki gibi.
Hadi. Bak
Hadi.
Hadi.
Kaçın.
Hadi.
Oynuyor musunuz Beren? Gelin.
Bu arada Arda abimin kanalı takip etmeyi unutmayın.
Teşekkür ederim. Ebesin.
Ben de geldim.
Yerden yüksek oynayacağım mı? Tamam. Hadi kaç.
Ben de ebe olacağım seninle birlikte. Ben de ebe olacağım seninle birlikte. Arda abi ben tutayım mı?
Ebe.
Ben tutayım mı?
Diğer oyunda sen tut oğlum, bu çok zor.
Ben ebeyim.
Ebe. Asmin ebe arkadaşlar.
Arkadaşlar arkadaşlar ne yapalım? Ben ebeledim. Hayır. Hayır ebelemedim. İkimiz ebeyiz biz. İkimiz. İki kişi.
İki kişi ebe.
İki kişi ebe. Hadi. Gel hadi abi ebe.
Ya olamaz.
Ebele beni. Üçümüz. Zaten ben ebeyim.
Üçümüzüz.
Ben ebeyim.
Üçümüzüz.
Ebe. Ben de ebeyim. Benim ebeyim.
Ben de ebeyim.
Dördümüz ebeyiz.
Ebe. <laughs> Ebesin.
Dördümüz. Arda abi diğer taraflardan yapalım.
Olur. Gel buraya.
Ya. Anneme bir şey söyleyeyim.
Tamam.
E sana ona ebe birisi. Arda abi ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Geçelim, siz de oraya geçin şey yapalım. Ben burada Arda abi, Arda abi ben yeşil kaydırakta onları yakalamaya çalışacağım. Biz ikimiz yakalayacağız.
Anlaştık.
Tamam ya. Arda abi buraya geç. Zaten gelemiyor.
Ebeleyeceğim. Ya alacağım şimdi.
Arda abi,
Evet.
Arda abi sen mi ebesin?
Evet. Ege ebesin.
Ya Arda abi onları bana ne be?
Ebe. Ebesin. Dördünüz de ebeyiz.
Ya hayır. Arda abi ben şuraya saklanacağım.
Ebesin. Olsun. Ebe.
Ben zaten ebeliyim, hiç kimse ebe değilim za.
Değil misin?
Za.
Sana da zor. Ebe.
Ebe.
Ebeyim zaten.
Ebeyim zaten. Ebe. Ben ebe olmak istemiyorum. Git birini bul. Ben zaten ebeliyim.
Ebesin.
Ben ebe Olur mu Arda abi? Hayır.
Olur.
Olmaz, hile.
Olur.
Bahane olmaz, bahane, bahane.
Bana ne?
Bahane. Ben ebelim hiç.
Hadi.
Zaten ben ebeyim. Deminden beri ben ebeyim. Benim sağ kolum ebelemeyin. Sen bir Yaşar! Yaşar! Yaşar çabuk gel.
Ebesin.
Arda ben oynamıyorum. Yağmur bak. Ben biraz de değdim ona ama yüksek çıktı.
Ya kıyamam sana ben. <laughs> Evet.
Zaten ebeyim Arda abi. Zaten ebeyim.
Biliyorum.
Hiç kimseye ebeleyemedim.
Ay anne.
Hay annem. <laughs>
Korktum.
Ay, o zaman ben de yukarıya çıkabilir miyim?
Sen adını söyle sadece.
Selam.
Selen. Ben seni biliyorum ama sadece adın çok güzeldi söylettim, tamam. Ebesin sana.
Ebe.
Ebe.
O zaman tamam, ben de yükseğe çıkmak istiyorum.
Ben ebeyim hadi.
Ebe. Ebe.
Ebe.
Ebe.
Ebe.
Ebe. Ebe. Ebe.
Ebe, ebe, ebe.
Ebe. Ebe. Ebe. Ebe. Ebe. Ebe. Ebe. Ebe.
Ebe.
Gel. Ya anne.
Ebe.
Gıdık anne. Ben yüksekteyim.
Yerden yüksek. Ebesin. Kıyamam, çok şeker. Ebe diyemiyorum, öyle bir şey oldu.
Herkes buraya gelsin.
Ha. Hadi. Ya.
Hebele hebele sen.
O böyle, o böyle.
Aynen. Hebele hebele sen gir kümese.
Videoma like atsınlar mı?
Da. Oh, tilki de var. Hebele hebele sen gir kümese. Bak.
Sarı oynuyor musun?
Hebele sen gir kümese. Yakalayamadık İza.
Ya.
Yakalayamadık İza. Ebeleyemezsin. Hebele hebele sen gir kümese.
Hiç kimse inmiyor ki. Maymun oldum burada yine.
Maymun.
Hu hu hu.
Hebele hebele sen gir kümese dedim. Hebele hebele sen gir kümese.
Arda abi lütfen ben tutayım.
Ah. Böyle tut olur mu?
Tamam.
Ama kameraman olmak cidden çok zor. Ebeledin?
Evet, ebelemi, şu anda ebeleyeceğim birilerini. Şimdi ebelemem gerekiyor. Arda abi ben ebe olayım mı?
Ol.
Tamam hadi. Sadece ben ama.
Kameraman olayım mı?
Hayır ben ebe görmem ebe. Hayır ben ebeyim ben. Sadece ben ebeyim.
Elif buradan kay kızım buradan.
Gelin buraya. Heh. Seni ebeleyeceğim.
Ebeleyeceğim.